Arkadaşlar, bugün kanalımızın ilk War Thunder videosunda karşınızdayız. Evet arkadaşlar, War Thunder bilmeyenleriniz için War Thunder 3 ana araç türü barındıran, yani gemi, tank ve uçak modu var bulunuyor arkadaşlar. Arkadaşlar, her bir bölümde farklı bir macera ya atılıyorsunuz. Arkadaşlar, en son ben uçak girmiştim arkadaşlar. İkinci seviye uçağım görüyorsunuz, maşallah var biraz. Evet arkadaşlar, bugün ilk olarak burada uçak bölümünde olduğum için uçakla başlamayı düşünüyorum. Ama ilk önce ödüllerimizi alalım. Zırt pırt bir şey çıkıyor arkadaşlar. Zırt pırt. Bir dakika, bu ne? Ana. İndirim yükseltme mi? Bende olmayan bir şey için indirim yükseltme. <laughs> Arkadaşlar veriyorlar veriyorlar. Ve haftalık günlük bir tane ödül. Arkadaşlar, bu altın şeyler lazım oluyor. Uçaklarda var. Ha. Ha. Cephane etti, evet arkadaşlar. Geri bomba açamıyorum. 100 kilogramlık satın aldım. Geride 100 kilogram artık. Gizli mermi, gizli mermi. Satın alacağım, gizli mermi alacağım. Varsa ben aynı. Evet arkadaşlar, şimdi. Bir dakika arkadaşlar. <laughs> Evet. Ama da bu 60 kilogramlık. 250 kilogramlık bir tane takabiliyorum. He, bu. Buna gizli mermi takacağım arkadaşlar. <sighs> Yeter. Sel. Biraz alacağım. Zaten şu an seviye bana yetiyor. Evet arkadaşlar, her şey bittiğine göre. Allah'ım ne var. Motora yeri. Tamam arkadaşlar, artık sonunda savaşa girebileceğiz bu maşallah olan uçakla. Ve gidiyoruz. Karşıma da hep Cengo çıkıyor, anlamadım ki. Evet. Savaş. Allah. En yakın hangisi? Arnold.
Timur. O Timur'u patlattılar. Gel bakalım Arnold. Silahlar dolduruyormuş. Neyse arkadaşlar, ben gidip bir tane bombamı gidip bir tane birilerinin kafasına atıp geliyorum 2 dakika. Hocam. Yolla. Geri dönüyoruz arkadaşlar. Kafalarına böyle bombayı atarız. Dedektif kalsın. Naoki. Naoki. <laughs> Kötüydü, kabul ediyorum. Hadi yaklaş canım, yaklaş canım. Seni patates edeyim. Lan. Mefiyet var lan burada. Biraz verdik hasar. Evet arkadaşlar, peşindeyiz. Uçak takibi. Dur, çok hızlı hızlı. Acı ne yapıyorsun sen? Arkadaşlar. Neyse ben gidip birisinin daha kafasına çakayım. Bir dakika, geri dön, geri dön, geri dön, geri dön, aşağıya gitme. Aşağıya gitme. Arkadaşlar ben birisi daha patates edeyim. Yolladım bombayı. Sondu. Bizimkisini araya almışlar. Dön dön. Bırak o hıyarı. Durmuş. Bomba tekrar yükleniyor bir de. Hiç yüklesek go. Olumlu. Arkadaşlar şu an bir kişiyi var patates ettim de. Milletin kafasına da çaktım. Arkadaşlar uçağın kontrolü zor. Hantal biraz olduğu için. Patlattılar. Herkesi patates ettiler. Ben bir edemedim. Altıda geçti dur. Bomba bir de geliyor. Patates yiyecek şu arkadaş. Heh.
Patatesleri vurup. At me. Bombayı bıraktım. Tamam. Yardım mı? Allah ya etsin. Neyse arkadaşlar, ben gidip bir iki arkadaşı daha patates edeyim. Zaten az kalmış. Gerek. Aşağı süremiyor muyum uçağı? Patla. Patlatamadık arkadaşlar. Patlatamadık ama neyse. Kamikaze dalışı. Kardeş yeter. Tank gireceğim üstünüzde. Arkadaşlar. Evet, gördüğünüz gibi bu güzelliğe sahibim. Yanlış görmüyorsunuz. Onun içinde bunlar var. Bahane. Dolu değilse. Evet arkadaşlar, büyük ihtimal ben yine patates edecekler beni. Ben birilerini yok edemeden. Haberiniz olsun o yüzden. Patates mi olacağız acaba yoksa patates mi edeceğiz? Çok saçma oldu burası. Kargo limanı Fethi. Bir T34 ile giriş yapıyor. Keşke Tiger alsaymışım arkadaşlar ya. Kankitoş olurduk. T34 vakti. Büyük ihtimal patates edecekler beni. Aa, üstü nerede lan? No. Güzeldir adam. Bir tane. Adamı göremeden patates ettiler ya. <laughs> Tiger alıyorum. Tiger. Tiga. Tigris. Tigris olmayabilir ama Tiger'ım var.
Player bilmem zıkkım. Lan yanımdaki önümde ya adam. Adam önümde. Adam önümde ya. Heh. Patates ettim. Yardım edin. Beni koruyun. Patlattılar. Allah sizi ıslah etsin ya. Islah etsin. <laughs> Ya merak etme kardeş, ben de geliyorum. Ben de onu alıp geliyorum. Kim kime kim göre. Arkadaşlar bu arada en sevdiğim tank bu olabilir. Yağ gibi kayıyor. Tareti yani. Anladınız işte. Benim rahmetli burada. Abi. Alo. Taretin içine tükürdün, Allah belanı vermesin seni. Za. What? Adam arkamdan vurdu. Vay hat vatan haini. Hadi be kardeşim ya. 2 dakikam kalmış şurada. Hı. Atış hızını vereyim lazım çünkü. Şey yapalım. Ödül diyor arkadaşlar. Bu arada büyük ihtimal ben burada keseceğim. Arkadaşlar nedenini de soruyorsunuz. Ben zaten 2 dakikada savaşamam. Atış hızına veriyorum full. Allah ne verdiyse. Şu.
Ödülleri de alayım arkadaşlar. Bunlar. 50K verdi. Şimdi arkadaşlar biraz şansımızı zorlayayım. Şimdi tank almaya çalışacağım. Eyvah, bir gelirse coşarım. Gelir mi ki? Aç aç. Her şeyimi harcayacağım ama açacağım. Allah belanı vermesin seni. Az kalmıştı ya. Son seviye tankım oluyordu. Şal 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 şal. Allah belanızı vermesin. Açıyorum. Her şeyi harcıyorum arkadaşlar. Harcadım. Evet arkadaşlar, bu videonun daha sonuna geldik. Hadi bu videoyu çektikten ama sonra ikinci videoda çekeceğim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Allah'a ısmarladık.